Mer- Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dragon Mania efsanelerinde devam edeceğiz. Efsanelerine devam edeceğiz. Evet. Ben sizden önce biraz oynadım girip. Bildiğiniz gibi uzun zamandır oynamıyorduk. Hemen şuradan bu ne? İlahi şey işte. Arkadaşlar yüz on üç tane elmasım var. O, onlar doğru muydu benim gördüğüm şeyler? Doğruysa çok güzel. Doğru. Evet arkadaşlar, şu an kaç yiyeceğim var şurada? yedi yüz seksen yedi bin yedi yüz kırk beş. Hemen pony'e. Doğru. Tüh be. Neyse biz de bunu bitiririz. Evet arkadaşlar, savaş da yaptım arkadaşlar ben. Oyuna girince gördüğünüz gibi harekatta burayı bitirdim. Bakın tam buraya. Buraya geldim. Buradayım. Ama burada kim var abi? Yani miyiz? Neyse bir denesek mi yok? Yani hiç gerek yok.
Buradan çıkalım. Arkadaşlar bana yeni ejderha geldi oynarken. Daha ejderha, enerji, daha ejderha geldi. Arkadaşlar ben e, şu iki ejderhayı ne zaman aldığını hatırlamıyorum. Ne zaman aldığımı. Şövalye ile samuray. Samuray'ı hatırlıyorum da şövalyeyi hatırlamıyorum. Paraları da toplayayım gelmiş. Yani seviyemiz kırk sekiz oldu arkadaşlar bir yandan. Klanıma katılırsanız sevinirim yani. Arkadaşlar bir anda kırk sekizinci seviye oldum. elli, kırk dokuz, elli. Evet arkadaşlar ellinci seviyeye çok yaklaştık. Çok yiyecek bitti. Çok az yiyecek kalmış ya. Neyse. Bakalım bakalım. Evet. Bu ne ya? Arkadaşlar şu günlük ödüller de bir bitmedi ya. Bir an önce bitse de artık yenisine geçsem. Çiftlikten yine şuradan bir tane yemek. Üçüncü seviye oyuncu mu? Yine paramız düştü. Şuradan hemen yerleşimlere gidip bundan bunu ben niye alayım ya? Binalardan ejder meskenini alacaktım ama arkadaşlar alamadım. Tüm tapınaklardan var arkadaşlar bizde.
Neyse. Evet. Paraları, to paraları toplayalım. Arkadaşlar biraz bugün biraz sesim gidik. Kusura bakmayın. Enerji tapınağı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.